Cümleten selamun aleyküm benim güzellerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Herkeslere hayırlı sabahlar demek isterim ama ben yayınlayana kadar akşam olacağı için herkeslere iyi akşamlar diyelim şimdiden. Anneciğim oynama. Arkadaşlar sobamı sabah bir güzel yaktım. Şu anda saat dokuz buçuk. Hasan Yüksel'i okula götürdüm.
Kablo kablo kablo.
Şöyle.
Kara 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 kara.
Heh. Geldin mi?
Hı hı. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sen gel bu tarafa, ben hemen geleyim.
Eşimin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yüksel'i koydum geldim arkadaşlar okula.
Baba abimin oğlum dedi mi?
He babam okula koydum geldim abimi. Biraz kuşlarla uğraştım Ömer. Kuşları kafese koydum eş olsunlar diye.
Baba sonra baba baba sonra
Yine içeriye mi getirdin kuşlarını?
Yok şey ona değil, o şeyi buraya getirdim.
baba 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 baba
Hasan kameramızı bir eğiyor mu şöyle? Dur bekle.
Case kutusu var ya onu.
baba baba sonra ne yaptın?
Ne bu? Oraya koydum.
Arkadaşlar akşamdan kabaklarımızı doğradık biliyorsunuz. Şöyle şunu tutuyor musun zahmet? Bunu sabaha kadar şeker ile beklettim. Ey Hasan biraz kameramızı. Ey. Niye şu eğilir yerden eğmiyor? İçindeki suyu görüyorsunuz arkadaşlar. Hem kabağın hem de şekerin suyuyla. Bırak hele hayatım. Nasıl gösterdim demedim.
Olmadı mı? Gözükmedi mi?
Hı, şöyle.
Bakmadan göstereceğim öyle.
Görünmüyor ya da şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Sabaha kadar sulanmış. Bir de kapağını örttüm ki şey olmasın diye. Şimdi e, sobamızı bir güzel yaktık ya. Bunu bunun üstüne koyacağız.
Baba baba olur mu?
Hiçbir şekilde sudur ya da farklı bir şeydir yok
Ne kalmış?
Baba abi anne
arkadaşlar buna. Bunun kapağını örteceğim. Biraz e, kendi buharıyla ola dursun. Sonra kapağını açacağım.
anamı
Niye?
Eğer ki çok kaynarken kapağını kapalı tutarsanız bu böyle hamur haline gelir.
sakın sakın sonra kızdı.
Yani doğradığınızda hiçbir anlamı kalmaz.
Yapar gidiyor.
Öyle.
Baba desene o söylüm.
Kapağımızı biraz İçi ısınana kadar kapağımızı örtük
Al bakalım.
Baba bak şeye bozuldu.
dursun. Ömer oyuncaklarını bir toplasan anne.
Annem kızdı. Getir de yapalım.
Şimdi kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Bizim e, Nevşehir'den aldığım simitlerimiz hep duruyor. O yüzden Hasan'a da demedim ekmek neydim al diye.
He, onları yiyorum. Ben de onu gördüm. Giderken gördüm ben de onları da. Dün de ben işe gittiğimden kalmış Aksaray'a gitti
He. Daha şeyimiz de var. E, somonumuz da var. Üç tane.
Hmm.
Çöreğimiz var iki üç tane. Yufkamız var. Her şeyimiz var henüz.
Hı. Simit yiyelim, simit bayatlamadan.
Öyle. Simitimizi yiyelim, o ortadan kalksın israf olmadan. Bu şekilde canlar, sizler neler yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi Cansu bacınız yaz gelerekten kabak tatlısını yapası tuttu. Ama israf olmasın diye. Diğer kabağı da doğrayıp da dondurucuya atarsan hiçbir şey olmuyormuş.
Dinlerden
Öyle söylediler. Hem siz yorumda söylemişsiniz hem de dün bacımdaydım arkadaşlar. Akşam o söyledi. E, onu dondurucuya at, israf olmasın. O bir yeri çürüdüyse büyür gider çürür diye söyledi. Öyle yapacağız bakalım. O zaman
Tamam.
Baba, baba onu almadım aslında.
e, videomuz devamında sizlere ya da bizlere ne getirirse görüşürüz. Evet canlar, tatlımızdan böyle içeriye burcu burcu bir koku geldi. Şöyle bir açalım bakalım. Görüyorsunuz. Kaynıyor. Sobamız bir yandan yanıyor. Odunlarını tekrardan attım.
Ama çok güzel bir görüntüsü var. Gördüğünüz gibi böyle e, suyunu çekene kadar kaynayacak.
Evet arkadaşlar, beklenen an geldi Cansu'nun.
Size sürprizim buydu.
<laughs> Ama Cansu'da acayip heyecan var.
Heyecanlı değilim. Sadece her şeyi biliyordum, unuttum. Hani yemek programında oldum ya, öyle oldum. Ama sonra nasıl yaptım? Altın gibi, cevher gibiydim. O yüzden bugün de olacak hayatım, bekle.
Ama biliyordum, öğrettim şey diyorsun, heyecan yapıyorsun diye. Yavaş arkadaş, bu öyle birden gaz verme.
Aa, şimdi beni korkutma.
Yavaş yavaş gaz vereceksin. Debriyajda yavaş yavaş bırakacaksın. Bak debriyajı bırakma, debriyajı hep ancak gaz veriyorsun, debriyaj gitmiyor araba.
Bırakıyorum ben.
Hani ya niye gitmiyor?
Tamam aşkım.
Apo.
Ay gidiyor Hasan.
Yavaş öbür tarafa doğru git biraz. Biz çukura ne var?
Yo aşkım beni korkutma.
<laughs> Ömer bile gülüyor sana.
<laughs> Arkadaşlar Ömer.
Debriyaja bas. Tamam böyle öyle birine gitmez ki, debriyaja basacaksın ikiye atacaksın.
Dep e, gazdan ayağımı çekin mi?
Gazdan çekeceksin, debriyaja basacaksın, ikiye attıktan sonra geri gaz vereceksin. Bir, bir birazcık şey gaz ver.
İki hiç atmadım daha ben.
Bir, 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 bir. Debriyaja bas. Ha yavaş yavaş bir devam. Çok gaz veriyorsun avrat, ne oluyorsun sen?
Çok veriyorum hayatım, nasıl yumuşak ama o da şey olsun o da.
Ya bu araba şeyi iki bin motor yüz kırk beygir araba, bu sen şeyi bellerin ha.
Yapacağım. Allah'ım izin verirse onu da yapacağım. Arkadaşlar elhamdülillah hayatımda her şeyi başardım. Bir tek araba sürmeyi bilmiyordum. Hı. Ben e, gaza az basıyorum. Değil mi?
Gaza nasıl az basıyorsun? Çok basıyorsun gaza.
Başta öyle oluyor Hasan, nasıl oluyor? E, kaldıramayacağım korkusu var. Beni Hasan ilk bir kartala bindirdi evlendiğimizin ilkinci haftasını arkadaşlar. Araba kalkmıyor. Ondan sonra me- meğersem gaza yine çok basarmışım değil mi Hasan?
İstopit dedi. Sonra ben de sıdalandım arkadaşlar. İn aşağı dedim, indi. Ondan sonra bir de traktöre heveslendik. <laughs> Onda da aynı olduydu. Bu
Vitesi arkaya uçur dedim şey, traktörü.
traktörün arkadaşlar <laughs> vites kulpunu da yerinden çekti. Ne sürüyorsun, yine aşağı dedim. Öyle de indiydi.
<laughs> Öyle yaptım.
Bunu da gazı çok ya. Dur bakalım, bunu da patanajını çektirir. Arabanın önünü kaldıracak gibi gazı.
Ama yapmıyorum öyle.
Az vereceğim. Mesela debriyajla gaz dengeli olacak. Aynı.
Mesela şuralar çok çukurlu hayatım.
Evet. Bizi bu tarafa bakma. Kır öbür tarafa kır. Şeyin içine giriyorsun toprağın, otların.
Kırdım aşkım ama orası çok kötüydü, sen görmedin.
Oraya giriyorsun ama otların içine de.
Ama bu taraf çok felaket çukur. Yapmamışlar. Düz gidiyorum. Hasan Bey nereye gitmek istersiniz?
Düz git bak. Ben valla bu topraktan başka yere çıkartma yeter. <laughs>
<laughs> Yapacağım. Allah'ım izin verirse hepsini yapacağım.
Arkadaşlar bu yol normalde kullanılmıyor. Burayı yaptılar. Burası sadece şey içindi bu yol. Hmm.
Şey, lafını da, lafını da bölüyorum da.
Şantiyeciler sadece yol için yaptılar burayı.
Şey oluyor ya hani diziler çekilirken böyle araba sürenlere şey, trafiğe kapalı yolda çekilmiştir diye. Bu da <laughs> öyle arkadaşlar şu anda.
Evet.
Şimdi mesela hayatım bak normalde arkadaşlar ben bayağı videolar izledim. Ben böyle gördüğümü unutmam, gözümle kavradığımı. Görsel hafızam daha kuvvetli. Mesela ben dururken ne yapmam gerekiyor? Önce frenimle biraz yavaşlatıp debriyajı bire alacağım değil mi ama frenimle şey vites.
Önce debriyajına basacaksın, frene basacaksın. Almana gerek yok, öyle de durabilin.
Tamam o zaman.
Beşinin altının olmadığı sürece duracaksan durun, düşürün, vitesini düşürün.
Ha tamam. Mesela ilk araba binenler şöyle tutuyor ya arabayı. Böyle değilim. Çok sakin tutuyorum araba direksiyonu.
Sakinsin, bayağı sakinsin, evet.
Hayatım panikletme beni. <laughs> Tam reislik alanlar arkadaşlar buralar böyle. Instagram'a. <laughs> Üçe mi atacağım yoksa?
Debriyaja bas şimdi. Atmaya. Arkadaşlar freni herhalde Cansu bunu eski arabalardan neyin belli. Yazan olur. Ömer aslında ben yüksele koydum, bunu da koyuyordum. Bu ağladı diye getirdik bu arkadaşlar. Bir de burada şey yoktu yani, normal trak yok diye bindik arkadaşlar. Hani Ömer'e de yorum yazabilirsiniz. Hadi bakalım buradan döneceğiz. Şimdi sen sürüyorsun, ne yapacağım burada?
Şimdi ne yapacağız hayatım? İlk olaraktan sol tarafa doğru. Şu, na, niye öyle bakıyorum? Şöyle dönmeyeyim mi şuradan?
So az bir şey dön bakalım hadi de geri atmayı göstereyim ben sana. Dur Ömer otur oğlum. Ben sana tutuyorum Ömer, oynama.
Şimdi frenden ayağımı çekiyorum hayatım ben.
Bu tarafa çek ayağını Ömer. Ha. Frenden çekmesen debriyaj vitesi biri al.
Ayağımı çekeyim. Vitesimi bire.
Debriyaja bas.
Debriyajda ayağım. Frende bir frende bir de debriyajda, tamam mı?
Tamam. Tamam bas, at bire.
Birdeyiz.
Üçe attım bak. Çek. Tamam şimdi sola doğru kır biraz.
Okey.
Kır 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 kır.
Az daha mı kırayım?
Kır ya.
Hep kırdım.
Tamam. Dön hafifçe gaz.
Frenimden ayağımı çekiyorum azıcık.
Dur ben buraya döneyim en iyisi buradan. Sen uğranayım çıkarık da arabanın altına. Arkadaşlar döndüm ben. Cansu'ya tekrar verdim.
Korkmayın, ben dönmedim.
Dönme şeysini de öğrettim. Biraz hani sola sola yaparken.
Şimdi frenden ayağımı çekiyorum.
Evet yavaş yavaş gaz ver. Gazı yavaş ver. Debriyajı da yavaş yavaş bırak.
Tamam aşkım. Sen biri attın vitesimizi.
Boşta araba şu an. Boşta gidiyor.
He, ne alaka öyle?
Bekle. Debriyaja bas, frene bas. Bak birden basıyorum bak. Şu fren basma işini bırak diyorum.
Tamam.
Bu aynı şey var gibi.
Tamam.
O senin dediğin önüne bir şeyin ani çıkar o zaman basın.
Hı, tamam. Bak şöyle iyi mesela. Durdurdum şu an ben.
Bas şimdi. Tamam frende debriyaja basıyorsun, frene de basıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Şimdi vitesi at bire.
Şimdi vitesin biri alıyorum.
Tamam.
Birdeyiz.
Evet.
Üçte değil değil mi?
Yok bir de koşa bir, arka iki. Tamam şimdi yavaş yavaş gaz ver. Çok verme ha. Bir. Debriyajda bırak. Tamam bırak debriyajı yavaş yavaş kal. Debriyajda yavaş yavaş bırak.
Hı.
Onu ayarını iyi yapacağım.
Onun ortama kavrasına, e, kavrama şeysine geldi mi çekmen gerekiyor diye söylüyorlar. Şimdi azıcık can veriyorum e, gazımına, sonra vites ikiye atıyorum.
Çekmezsin de sen ya
Şurayı kesip geçim kasisti. Dilim de kartalıyor arkadaşlar.
gaz bura mı gaz? <laughs> Ömer bile koyuyor.
Ömer gülme Ömer, zoruma gidersen gülersen.
<laughs> Hadi at şimdi ikiye. Bak yavaş sakin ol. Araba bizim.
Atmadın mı?
Tamam attın da debriyaj vites var ya, aynı traktör vitesini çektiğin gibi çekiyorsun.
Tamam aşkım.
Bu da çıksa bunu da az sonra oradan
<laughs> İstemez. Şaka tabii ki de. Ama o boştaydı Hasan. Siz de çıkarttınız öyle yaparken.
Tamam bir yavaş da bakayım, yavaş yavaş dur bakayım hadi.
Dur şuraya geçeyim şu eğimi.
Şimdi dur dur gitme. Önünde ışık var, ışıkta duracaksın. Dur şimdi burada.
Hı, tamam.
Dursana. Ha böyle duracaksın.
Durdun mu?
Daha, daha nasıl durdun tabii. <laughs>
Aşkım ama ilk terimi bak hele.
Devam şimdi. Biri al. Biri alacaksın.
Frende hala ayağım.
İkiyle zor kalkar. İkiyle bazı yerlerde kalmayabilir.
İki mi oldu, üç mü oldu mesela şu?
Bir şimdi o koşe bir ortaya getirsen.
Bir de değil mi? Tamam.
Bir öyle. İki al bakayım arabayı sürmeden. İki al. Üçe at. Bak zorlama. O kendi git. Ha üç orta.
Oldu.
Dörde de geriye çeken. Olduğu gibi çekin. Ha orada dört.
Bu da dört. Şimdi ben bunu bire alıyorum.
Evet. Ha.
Birdeyiz değil mi?
Tamam devam et.
En korktuğum vitesti.
Gaz fazla verme. Debriyajda yavaş yavaş bırak.
Korkma aslanım, korkma aslanım. Ben de karışma, ben de iyidir.
Böyle kaldırmam ben. Karışma bende diye ben mutfakta kullandım onu hep yaktık yıktık orayı.
Her şeyimiz yandı değil mi?
Burada da, da karışma bende değilsen arabayı yakarık. Vitesi çok şey yapıyorum. Vites kendi geçen tamam da bu acayip normal rahat araba vites olarak Şahin Kartal gibi kavruyor yani öyle öyle tut atmaya çalışıyor.
Vitesten, çünkü en korktuğum vites biliyor musun? Ben sana söyledim ya aşkım. Onu da kavrarım aşkım. Vallahi onu da kavrarım. Doğrudur. Ben hiç araba sürmedim. Ben ilk defa direksiyona oturuyorum. Traktör sürdüm. Babam çok traktör sürdürdü arkadaşlar da o böyle hani ne bileyim zor bir şey değil traktör. Tarlaya, tarlaya giderdik, taşa giderdik. Babam hep bize sürdürürdü. Şuralar çok kötü ya, baksana.
Böyle ileride yavaş diyeceğim işte biraz şimdi.
Hmm.
Yavaş da burada. Ha.
İyi yavaşladı mı?
Evet.
Şuradan da sola geçersem daha temiz yol şu taraf mesela, değil mi hayatım? Bazen de bir şey atabiliyorum ki arkadaşlar, anlatamam.
Ee, aynı aynıya aynaya bakacağım öyle. Şiderken mesela işte arkamdan araba geliyor böyle hani sola geçin bura diye işitmeyeceksin ya.
Aman ben var ya sen araba sürerken o tarafa bu tarafa bakayım hiçbir şey göremiyordum. Bak hele her şey görünüyormuş meğersem. <laughs> Bana görünmüyordu oradan.
Oradan göremez o zaman sollarken hep gelen giden çarpan ya adam çarpacak ya sen onu gez, kafana göre çıkaman yani öyle yola.
Şu an iki ile gidiyoruz arkadaşlar. Asfaltta olsam dörde beşe gideriz. <laughs> Şaka tabii ki de.
Yavaş. Evet. Sen yine de ikine, üçüne, dördüne.
Eşimden Allah razı olsun arkadaşlar. Hayır demedi. Başlarda hiç istemiyordu. Ben sürdürmem. Arabada mı sürermiş bayan. Hep bu, bu yöndeydi düşünceleri.
Ya yine ben bayanlara şey, şimdi bana kızacaklar bayan ablalar az sonra da. Ben nerede bir bayan gördüysem nadir iki üç tane böyle profesyonel dikkat edip öyle yoldan geçin.
Vallahi kaza yapanların hepsi bayan değil ama.
Bayan kaza yapıyor diye değil. Yaptırır bayan. O ayrı mesele.
Hasan bayanlar var ya siz gibi erkekler yüzünden panik yapıyor mesela.
Panik ba- bayanlarda ayrı bir panik şey var.
İnan ki.
Erkekler mesela doğasında var erkeğin araba sürmek. Anladın mı? Yüksel mesela yarın on yaşında girsin, yükselin hani çünkü erkek çocuğu o doğadan erkeklerden gelen bir şey mi artık neyse.
Tabii siz traktörle oynarsınız.
Ha, bayanlarda da var bak.
Biz bebekle oynardık mesela.
Bayanda da ben İstanbul'da da gören, gördüm süreni. Yok demiyorum. Herkese bak şey yapmıyorum ama bayanlar annemde, Cansu'da dahil herkeste böyle bir şey var. Heyecan şeysi var. Yavaş arkadaş ne oluyor ikinin öyle. Üç atman lazım öyle bak gaza bastın.
Yok çok basmayacağım. Çoğu şeyi geçtim.
Yani bunu arkadaşlar heyecan şeysi var mesela şey hani ama ben mesela bana kimse araba sürmeyi öğretmedi.
Baba, baba,
Ben kendim Cansu'ya da anlattım hatta.
baba, baba, baba şunu, baba şunu abime dedim.
Daimle dursun sonra tamam. Şurada yavaşla oradan dönelim oradan geçelim şöyle sola döneceğiz.
Anne dedim.
Tamam.
Şunu abime.
E, yavaşla derken mesela frenimizi şeye basıyorum.
Ömer bu tarafa bir gel Ömer. Otur sen annene laf verme. Yavaşla. Tamam dön.
Dön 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 dön.
Dönme aşkım dur. Alan aldım. Arabam
Alanı aldın mı olmaz. Sola dönerken şey almana gerek yok. Burada hani şey yok. Ha, arabada neyim gelse geniş aldın.
sağdan gidecek bu arada arkadaşlar.
Sağdan dönerken de zaten iyice dar dönecek. Sola geniş döneceksin. Sağa dar. Ben daimden arkadaşlar hiç bilmiyordum. Bir daim araba kiralamışmış burada. Ondan sonra gel dayı bir sürelim. Soldan şey yap ister geri o yola çıkalım. Ondan sonra bir sürüm dayı dedim. O da hiç sen yeni bilmiyorsun falan demedi. Rasim dayım da yanıma bindi. Hiç bilmediğim halde çıktık, koyu dolaştık, geri götürdük arabayı yerine koyduk. Yani ben öyle bir araba sürdüm. Hiç yoksa kimse bana depreş şöyle vites öyle yani şey yapmadı.
He.
Kimse de bana kız yo yo soldan git.
Şöyle düz gidin mi? Şöyle mi gidelim?
He. Geri geldiğimiz yola çık oradan şey.
Şuradan gidiyorum o zaman.
He. Ondan dolayı arkadaşlar hani ben kimse şey yapmadım. Biliyorum yorumda bazen böyle şeyler de olduğunda bayanlar hemen kalkışa geçiyor böyle. Dövüşe geçiyorlar ki.
Mecbur kendimizi savunmamız gerekiyor hayatım.
Ya savunacaksınız ben tamam da her kadına ben demem ama bazıları yapıyor ama çoğunda da yani erkeğe göre bunun videosunu bile çekmişler arkadaşlar.
Kadın mekanizması da öyle işte mesela.
Biraz soldan
Mesela sen şuradan dönerken ben seni izledim hayatım. Şöyle gittin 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 yavaşladın şöyle.
yavaşla. Orada bak burada öyle bak çok sağa dönüyor bak.
Artık döndün mesela.
Sağ, az daha dönsen oradan araba geliyor diyelim buradan nasıl olacak ya?
Ha, daha mı, daha mı yakın döne?
Yanlış bizdemişsin işte ben. Sağa dönerken
Sen de boş diyor o zaman öyle döndün değil mi ki?
ben oradan senin için bekliyorum. Sağa ben her zaman dar kavisine dönüyorum. Çünkü soldan gelen araba önüne çıkan böyle. Ha sola da geniş alıp döneceksin ama sen yine de geniş fazla alma buralarda karşıya nem gider diye korkuyorum.
Yok. Gitmez hayatım, elimin ayarı var çok şükür.
Ha arkadaşlar yine de bir şey diyorsaniz tartışmaya girmeyelim. <laughs> Yolunu da buradan yapın.
Evet.
Yoksa öğrenilecek, yapılacak illa ki iyi olur. Biz de buna karşı değilik.
Baba zamanla.
Ama işte açmayayım mı? Hani ben Cansu her zaman ben sürüyorum gidiyor şey diyor dedi. Ondan şey etmiyorum normalde. Bakalım artık yavaş yavaş öğrensin bakalım.
Evet inşallah.
Baba adamı.
Evet canlar, gördüğünüz gibi arabayı sürdüm geldim. İlk defa sürdüm, ilk defa ben direksiyon tuttum. Ee, ilk defa böyle bir macera yaşadım, öyle söyleyeyim sizlere. Ee, belki diyeceksiniz nasıl araba sürmek, sen ne yaptığın gibi bilirsin ama gerçekten bir ilk defa sürdüm arkadaşlar. Ama ilke göre bence iyi olduğumu düşünüyorum. Bakalım ama yavaş yavaş Allah nasip ederse öğrenip işimi ilerletmeyi düşünüyorum. Ee, araba sürmeyi istiyordum arkadaşlar ama kendime böyle o cesareti, o e, özgüveni veremiyordum. Sonra bir düşündüm, neden olmasın yani? Neden olmasın? Geçenlerde İstanbul'da arkadaşlar trafikten gelirken, e, şeyden gelirken, otobüste gelirken trafikte dedim ki hani ne yapabilirsin? Telefonla uğraştığını midem bulanıyor. Ömer zaten biraz uyudu. Dedim ki böyle gelene geçene bakayım arabalara. Sonra şey, bende böyle bir şey var arkadaşlar, saplantılı. Mesela küçükken de giderken yerdeki taşların böyle çizgilerine basmamayı denerdim. Ortalarına basıp gitmeyi denerdim. Onun gibi benim şeylerim var mesela.
E, dedim giderken ben dedim gidene kadar işte şu ışıktan diğer ışığa kadar sayayım. Bakayım kaç tane e, kadın şoför var, kaç tane erkek şoför. Yani erkekler değil kadınları saydım bu arada. Zaten genelleme olarak hep erkek şoförler oluyor. Saydım işte mesela yüz tane arabanın içinde yirmi yirmi beş tanesi hep bayan. Gerçekten artık gurur duyulacak noktadayız arkadaşlar. Bayanlar olaraktan gücümüzü, kuvvetimizi, e, güçlü olduğumuz tekrardan böylece göstermiş olduk, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bize bugün kargo gelmiş. Böyle paketin içinde. Açacağım. Biz de bilmiyoruz nereden geldi, kimden geldi. Hiçbir fikrimiz yok. Nereden açayım? Şunun üstünü nasıl bantlamışlar? Şu taraf alta denk geliyor. Şuradan bir açalım şöyle. Bir de şu tarafını açacağım. Arkadaşlar bu arada yaptığım kabak tatlısını da alacağım. Kayınvalidemgile doğru gideceğiz şimdi. Şu kağıt bir çıksa içinde. Hı. Bilmiyorum. Ee, Hasan Otuk alıcı teslim alıcı diye yazıyor. Öyle. Bir tane de satıcı diye yazıyor ama orada da bir isim var. Bilmiyorum artık neyse canlar. Sizlerle beraber açalım. Sizlerle beraber görelim. Şöyle. Şöyle açıyoruz. Sizinle beraber açayım arkadaşlar ben de. Şunu da hemen yanıma koyayım. Ama bu nereden geliyor biliyor musunuz? Melih ablamdan. Vallahi ondan arkadaşlar. Kayınvalidem e, böyle çiçekler çok seviyor ya. Ona anlam canını yiyeyim. Bari gönderdiği çiçekleri ama çok güzel. Vallahi çok güzel. Arkadaşlar bunlar ne yapan biliyor musunuz? Ben hiç dağıtmayayım burada. Toprağını da üfelemeyelim buraya. Direkt şeye doğru götürelim. Kayınvalidemin yanına. O kendisi açsın. Kendisi bakarken sizler de görün. Şöyle tekrardan kapatalım. Hı. Tamamdır. Şunu da çöpe atalım. Diğerlerini de çöpe. O zaman e, videomuzun devamında görüşürüz. Şöyle gördüğünüz gibi canlar. Kabak tatlımızdan getirdim. Babam salata yapmış. Annem şöyle pilav yapmış. Şunu anneme bir götürelim bir bak. Anneme getirdim şöyle paketi.
Anam neymiş ana bunlar? Allah'ım.
Bakayım ben ona.
Dur anneciğim dur, babaanne kaç.
Allah'ım Allah'ım benim istediklerimi almış gülüm. Gülümün çiçeğiymiş bu, gülümün çiçeği, gülümün çiçeği.
Kenarların kağıtlarını aç hele anne.
Benim istediklerimi almış vallahi, bak hele bir bak hele.
Nasıl güzel. Öyle açıyor he.
Ee, Allah'ım.
Allah'ım senden ne isteyeyim senden ben. Allah'ım ne isteyeyim senden ben kız.
Abo.
Senden kız. Sen benim istediğim çiçekleri sanmışsın kız.
Nasıl güzel ya. Yapraklar çok güzel.
Allah'ım, Allah'ım ne dileğin varsa versin.
Amin.
Allah'ım iyiliklerini versin, şifalarını versin.
Ah, ah.
Hayır, hayır, hayır.
Her şeyi diyeyim sana, her şeyi gülüm.
Tamam.
Allah'ım, vallahi dediğim çiçekleri almış.
Anama da daha güzel. Ana. <laughs>
Şunu, şunu dediydim ben, şunu.
Şu da güzel bak.
Mor çok güzel. Aman annem sen dur, kırılır. Gel Ömer'im bu tarafa.
Bakayım o.
Allah'ım, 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 Allah.
O da gül kurusu gibi rengi.
Ee, şunu dediydim ben, şunu. Her türlüsü var dediydim de hepsinden almış sarmış gülüm.
Allah'ım.
Çiçeğim, çiçeğim.
Hadi yemeğimizi yiyelim.
Dur annem şimdi getirin.
Ben çok acıktım.
Babaannen gülünü açsın bir tane daha.
Allah'ım, Allah'ım. Ne diliyorsan onu versin sana inşallah.
Nasıl güzel ya. Amin.
İyiliklerini versin, şifanı versin, kurban olduğum Allah'ım.
Hı?
Ah, ah, ah.
Nasıl
Şöyle mi
Ben üç tane gördüm.
güzeller.
duymadan mı hemen bu çiçek sarılır?
<laughs> Allah razı olsun.
Nasıl kurbadan gelmiş hele?
Allah bin kere razı olsun ondan, bin kere.
Vallahi.
Ne dilekleri varsa versin kurban olduğum Allah'ım.
Amin inşallah.
O bizi güldürür, Allah'ım da onu güldürsün inşallah. Çörek yiyordum, çöreğimin içine hep getirdim bak.
<laughs> Ne anneciğim? O zaman canlar Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Emaneti de yerine getirdik.
Acı.
Tekrardan ablamızdan çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun kuzum.
Allah razı olsun.
Allah'ım ne muradın varsa versin, ne dileklerin varsa versin Mevlam inşallah.
Bak acı bu.
İnşallah.
Isır burada.
Benim istediğim çiçek şuydu.
Abi ben istedim
Mor rengi çok
Üçü de ayrı
onu.
güzel ama.
olmuş.
Şundan bir ısır.
Üçünü de koyayım, senden için seveyim bunları ben.
Acını da. Acı değilmiş. Yok.
Mor bir ayrı duruyor. Aurası çok güzel duruyor onun. Pembe de çok güzel ama şu da güzel.
Bunu, bunu ben şey dedim işte, bundan da şey İzmir'e gittik de koyduk gittik ya kurumuşmuş bir engelli adam. Bir acı dedim, sizin Emine'den getirdiğim çiçekten.
He. Ha.
Emine'den de getirdim.
Abi bana ne dedi şunu?
O da çok, çok vermiş, kurutmuş, canlandırmadım.
Ha o işte. Abi bu da bu da adı.
Ana acıdım, bir de ona acıdım öyle.
Bu da adı. Hı hı. Abi bu da adı.
O da oldu çiçeğimiz inşallah.
Gelin açsın lan ağzına.
Yükselim o da iyisin annem. Hoşça kalın canlar
Çörek.
He, Allah razı olsun.
tekrardan.
Çörekler de kızdı.
Olmadı. Ha acıyım.
Yüksel nasıl götürüyor? Maşallah karı yüksel çöreği yiyor arkadaşlar bak.
He, ne yiyor maşallah.
Yiyor maşallah.
Yavan çöreği bile yiyor.
Bir de onun içinde acılı şey var ya, onun için yiyorum. Acı hastası.
Sobamız nasıl tuttu Cansu?
Karıyı zoba yapacak yok.
Tüttü mü?
Böyle nasıl tuttu kızım, camını hep açtık.
Niye yine? Ana.
Şey, oranın bu haylısı dolmuş.
Allah Allah. Ama temizlemediniz mi geçen?
Temizledik de kaynayarmışmış içine.
Ha yine yakılacak.
Şu.
Keşke bir lastikle yaksaydınız içinde.
Yanacak. Ee, kalan çekelim ve yakalım
Bilemem ki ben gel oraya.
Tüh.
olmuyor ki. Ben camımız da hep
Oraya
Vale.
açık kaldı, hep islendi.
Ben de ev diyorum iyi de niye kapıyı açtılar ki diyorum. Yandınız diye düşündüm ben de.
Ya camı da açtık.
nasıl tutuyor da.
Allah, onu hiç görmedim.
Olan duman çıktı, olan duman.
Tüh bari boyadınız yille ana. Taşıysı olmuş bari.
Ee, nasıl duman
Dumanı
Morarmış.
çıktı da nasıl?
gibi çıkacak burayı. Çıkaracak da orayı şey diyecek.
Yandım yandım.
He.
Ha
Tüh.
Olmadı he.
İçine yakmaya öyle şey var mı lastik?
Uyandım, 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 uyandım.
İçine ne yakacaksınız?
Eski bir şey, yakar bir şey.
Uyandım, uyandım, uyandım.
Buluruk canım nasıl dedi.
Uyandım, uyandım.
Bunlara sağ salınacak.
Hadi Hasan bir şey mi yemek?
Olacak.
McDonald's yazıyorum.
Lap oldu Hasan.
McDonald's.
<laughs>
Nasıl iyi çilli çilli olmuş ya.
Hmm.
Ben de, ben de bak.
E?
Çıtlığın çiliği ben.
Ben.